Herkese selamlar. Bir diğer soru, yaz boyu lekelendik, şimdi ne olacak? Şimdi yaz boyu lekelendiyseniz bir kere üzerinden vakit geçmeden sonbaharda doktorunuza gitmelisiniz. Hiç vakit kaybetmemelisiniz. Ne kadar erken müdahale o kadar iyi. Ne kadar beklerseniz o kadar kötü. O yüzden mutlaka yaz biter bitmez doktorunuza başvurmalısınız. Lekelerde %100 tedavi diye bir sonuç yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Henüz dünyada böyle bir tedavi bulunmadı. Ama %60-70 oranında sonuç alıyoruz. Bazen daha üstü de olabiliyor ama hani hastaları boş hayal vermemek için, söylememek için %60-70 diyorum. Bu sonuca da ulaşıyoruz. Her leke için farklı şeyler uyguluyoruz. Önce muayene etmek gerekiyor. Ama bu sorunun karşılığı ve cevabı şu olmalı. Yaz boyunca oluşturduğunuz lekeleri, ki muhakkak ki düzenli güneş koruyucu kullanılmamıştır. Güneş koruyucuyla sürseniz de gidip güneşin altında yatılmıştır. Denizden çıkılıp güneş koruyucu yinelenmemiştir. Elbette lekeleniriz. Zaten güneş bizi yaşlandıran en temel şeylerden bir tanesi. Ve en büyük hasarlarından biri de bu leke. Yapacağınız şey vakit kaybetmemek. Yani Ekim gibi hemen leke tedavisine başlamanız. Bilin ki tek seanslık bir leke tedavisi de yok. Yani 4-5 seans sürüyor. Zaten sizin lekenizin düzene girmesi, toparlanmanız, leke tedaviniz ilkbahara kadar uzayacak demektir. O yüzden bu sorunun en doğru yanıtı böyle. Teşekkür ederim.